Merhabalar, Mars Terazi burcunda seyahatine devam ediyor. Mars bizim yaşam enerjimiz, eylemlerimiz, motivasyonumuz. Terazi burcu da aslında dengede kalınacak, işte yöneticisi Venüs. Bu konularla ilgili denge arayışında bulunacağımız bir süreç. Tabii ki terazide bazen dengeyi bulmak için dengede kalmak adına dengemizin de bozulduğu zamanlar olabilir. Terazi Venüsyen konular olduğu için Mars'ın Terazi burcu yolculuğu bu süreçte ilişkiler adına dengede kalma, bu konularla ilgili eyleme geçmeyle ilgili bu Mars enerjisi, Mars hareket, eylem enerjisi artmakta. Tabii ki Mars terazideyken terazinin yöneticisi Venüs de şu anda Aslan Burcu'na geçiş yaptı. Merkür de Aslan'da ve Venüs de Aslan'da. Şimdi Aslan enerjisi biraz daha güçlü. İşte benim dediğim olacak, benim hayatım, benim isteklerim, işte ben onure edileceğim. O aslanın belki de gölge taraftaki dengede kalmayla ilgili konularda tüm ilişkiler, her türlü ilişki, özel, kardeş, iş ortamında her, her türlü ilişkide aslında dengeye gelmekle ilgili bir durumun içindeyiz bu süreçte. E, tabii ki e, Mars bir savaş tanrısı, e, Mars da Venüs'ün eril tarafı. E, bu konularla ilgili eril dişil dengesinin korunabileceği, bu konularla ilgili tüm ilişkilerde işte terazi nedir? Bir bütünü, ben ama işte seni de görüyorum. Tüm ilişkilerde terazide olunması gereken ve eylemlerde bu konularda yol alınması gereken bir süreç. Şimdi e, bugün özellikle e, yirmi altısında Venüs'ün de, ona ayrıca değiniriz. Venüs'ün de Satürn'le yaptığı açısı birkaç günde etkili olacak. Bizim üçgen dediğimiz şahane bir açı. Dengede kalınan ilişkilerde bu süreçte kalıcı etkiler olabilir. Bu süreçteki tanışmalar kalıcı uzun yıllara e, sarkabilir. Evlilik planları, arkadaşlık ilişkilerinin sağlamlaşması, yeni aşklar, yeni ilişkiler de gündeme gelebilir. Şimdi iki Eylül'de Merkür Aslan Burcu yolculuğuna çıkana kadar Merkür Aslan gibi konuşacağız. Biraz bu ay sonuna kadar biraz dik perdeden ne istediğimizi anlatmak isterken dik perdeden e, ifadeler olabilir. Şimdi çok özel günler var. Onun için de bu videoyu çekiyorum. E, şimdi tabii ki on Eylül'de e, Güneş'in Başak Burcu yolculuğu devam ederken Güney Ay düğümümüz de Başak Burcu'nda olduğu için bir kavuşumda olacaklar. Bu bize aslında Geçmişle ilgili olayları toparlamak, geçmişten gelen olaylar, aşılması gereken her nokta on Eylül'de Güney Ay düğümü geçmiş karmik depodan önümüze gelecektir. Olumlu, olumsuz, yani aşılması gereken her noktalar bu noktalar, kişiler, olaylarla önünüze gelecektir. Ama bu on Eylül'de bu Güney Ay düğümü ile Güneş'in yaptığı açıya Jüpiter'in açısı şahane. Buradan e, geçişler şanslı etkilerle aşılacaktır. Siz bu karmadan gelen etkileri aştığınız takdirde Jüpiter'in büyüten şans, bolluk enerjisini o sekstil açıyla yakalayacağınız bir süreç. Şimdi bu Mars'ın terazi burcu yolculuğunda on iki Eylül'de Mars Spica'da. Spica bizim için şanslı bir sabit yıldız ve Mars'ın Spica yolculuğunda da eylemlerinizde şanslı fırsatları yakalama, bunlarla ilgili olay ve oluşlarında ön plana çıkacağı bir süreç. Bir sonraki gün zaten Güneş'in, Merkür zaten Başak Burcu'na geçecek. Güneş'in Başak yolculuğunda Güneş Merkür kavuşumu olacak. İşte biz diyoruz Güneş Merkür'ün e, kalbinde, tam etkileşim halinde. Bu gün gün değinebiliriz ama bu süreçler ilişkileri onarmak, hedeflerinize, hayallerinize ulaşmak adına önemli bir süreci işaret etmekte. E, Güneş'in Merkür'le kavuşumu on üç Eylül'de yine hedeflerinize, hayallerinize ulaşmak adına şanslı fırsatları e, sizlere getirecektir. E, on dokuz Eylül'de zaten Venüs'ün Aslan Burcu yolculuğu bitip Başak Burcu'na yerleştikten sonra artık e, bu süreçte Venüs Aslan'da ışıltımızın parladığı, daha çok ön plana çıktığımız, süslendiğimiz, püslendiğimiz, daha tutkulu aşklar yaşandığı bu süreçte Güneş Merkür'le artık iletişim Merkür'de e, Başak'ta, Venüs'te Başak'a geçtiğinde artık her olayı iyice süzeceğimiz, didik didik edeceğimiz bir zaman dilimine geçmiş olacağız. Buradaki tabii ki tüm ilişkiler, tüm olaylar da böyle bir e, muhasebecinin hesabı, hesabından geçer gibi süzgeçten geçecektir. Tabii ki bu e, Mars'ın terazi yolculuğunda bizim analitik dediğimiz bir noktada tam o son derecelerde o da artık e, teraziden çıkıp akrebe yerleşeceği o yirmi bir Eylül'de, yirmi yirmi bir Eylül'de Marsilyen çözülmesi gereken, e, halledilmesi gereken o noktalar analitik dereceyle hayatınıza gelecektir. yirmi iki Eylül'de zaten Mars artık akrebe geçtiği için zaten hem Koç'un hem Akrep Burcu'nun yöneticisi, artık Akrep'te daha derin, daha farklı bir bakış açısına gireceğiz. O sonraki süreç. Zaten e, bu süreçte e, Merkür'ün de e, Eylül başında Başak Burcu'na geçişiyle daha titiz, zaten Merkür yöneticisi olduğu Başak Burcu'na geçecek. Bu aslan enerjisinden çıkılacak. Bu hem, e, şimdi hem iyi şeyleri hem de dikkat edilmesi gereken noktaları aslında iç içe. Yani burada e, on Eylül'de Güneş Başak'ta buluştuğunda karmadan gelen etkiler olacak. Şimdi karşınıza çıkan her olay, her kişi, yaşanan her şey, emin olun ki karmik yolculuğunuzda halletmeniz gereken noktaları işaret etmekte. Geçmişten gelecektir. Kendi karmanızdan gelebilir, köklerimizden, atalarımızdan gelebilir. Bir yandan on Eylül'de işte karmadan gelen etki ama on iki Eylül'de eğer aşarsan gerçekten hayatının değerini bilip ruhsal yolculuğunda bu oluşumda küçücük şeylere takılmayıp daha bütünü görerek, çünkü çok kısacık bir zaman dilimindeyiz ve e, biz ölene kadarki zamanı en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Bunu hırs, işte Mars, e, Koç, e, buradaki Marsiyen enerjide, e, orada çünkü Plütonik, e, Mars'taki de olumsuz etkiler olabiliyor. Plütonik etkiler daha derin. Yani Mars bir elektrik çarpması, işte Plüto belki daha büyük bir volkan gibi. Buradaki karmadan gelen etkilerde öfke, kin, e, o tür duyguları e, süzerek daha bütüne, yaratılışınızın anlamını vererek, hayat alanındaki sahnedeki anlamlarınızı yüklenerek, bu oldu mu? Buradan almam gereken deneyim nedir? Bu oldu ama nerede yanlış yaptım? Nereyi düzeltmem gerekebilir? Yanlışım mı var? Özür dilerim Allah'ım. Bir daha tekrar etmemeye niyet ediyorum. Her olayda e, size yapılan da yanlışlar, yanlışlıklar olabilir. Sizin de yaptığınız yanlışlıklar olabilir. Bu konularla ilgili kendinizden de özür dilemek, kendinizi de affetmek, cezalandırmamak. Ben belki en büyük e, bizi geri çeken olaylardan da birisi bu. Ben niye böyle söyledim, ben niye böyle yaptım, o bana niye böyle yaptı? Ama bitti, geçti. Yani geçmişi değiştirmemiz mümkün değil. Şimdi yeniden Başak yeni ayıyla Mars terazideyken tüm ilişkileri dengede kurma vakitleri. Bunun için zaten sistem bizi destekliyor. Ama bunu yaparken de yine çıkacak olaylar. Ama tabii ki on Eylül'de Güneş, e, Güney Ay düğümüyle e, Başak'ta buluşurken çözdüğün her nokta Jüpiter sekstiliyle size bereketi verecek. Kimse bereketinize engel olamaz. Kimse olay oluştaki hak edişe yüce yaratıcıdan daha yüce size veremez. Onun için olan ilahi sistemdeki her adımınızın anlamını bilerek lütfen kendinizi de onurlandırın, yaşantınızı da onurlandırın. Ee, kısacık bir değinmek gerekirse, çünkü on iki Ağustos'taki Spica geçişi çok özel.
E, o zamanı değerlendirmenizde fayda var. Şimdi e, kısacık bir değineyim. E, dakika olarak da onu kaydet yazarım. Şimdi e, en azından onuncu dakikadan itibaren biraz burçlara değinelim.